Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek. Merhaba bebek, buzdolabından biberonu al. Hemen buzdolabını bulalım. Buzdolabını açalım. Biberonu alalım. Bebeğe ver. Bugün gayet güzel. Al bakalım bebek. Çok güzel. Bebeği tut. Bebeği alt değiştirme masasına götür. Bugün gayet masum duruyorsun bebek. Yeni bez al. Bez alalım bakalım. Bezi al. Bebek nerede? Bebek. Neden buraya geldin? Al bakalım. Buzdolabından biberonu al. Aynısını az önce de yapmadık mı? Gel bakalım bebek. Burada mı değiştireceğiz senin altını yoksa? Bez alalım. Bebek kaçtı. Bezi bırakalım. O zaman bebeği alalım. Bebeği getirelim. Bebeğin beşi altını değiştir. Neden? Neden yapamıyoruz arkadaşlar? Bunu bir yazar mısınız acaba? Ben nerede hata yapıyorum? Biberonu veriyoruz. Veremedik. Biberonu tut. Bebeğe ver. Bebeği tut. Altını değiştirmek için buraya götürelim. Tamam. Yeni bez alalım. Evet, bebek kaçtı. Bezi bırakalım. Bebeği tekrar alalım. Bebeği tekrar alt değiştirme yerine koyalım. Tekrar bezimizi alalım. Altını değiştirelim. Bebek, benimle dalga mı geçiyorsun? Bunu ben neden yapamıyorum arkadaşlar? Altını değiştir. Bebeği alt değiştirme masasına götür. Evet. Yeni bez al. Bez burada. Bezi tut. Altını değiştir. Değiştiremedik. Bebeği tut.
Nasıl değiştireceğiz? Altını değiştir. Abi ben yanlış bir şey mi yapıyorum ya? Şimdi bunu takınca tekrardan kaçar mı bu? Değiştir. Dalga geçiyor benimle herhalde. Bu ne ya? Bu ne? Bu işte bir terslik var. Bebeği uyut. Bebeği yatağa götür. Oo, burası biraz... Sanırım arkadaşlar burada biraz eğleneceğiz gibi gözüküyor. Hazırsanız birlikte başlayalım. Çık ve kapıyı kapat. Kapattık. Kanepede biraz TV izle. Arkadaşlar eşleşen anahtar, sarı anahtar burada. Kanepede biraz TV izleyelim. Kanepeye oturalım. Oh! Bebeği yatağa götür. Bir saniye arkadaşlar. Sanırım ben bunu buldum. Bu anahtar kırık. Bebeği yatağa götür. Şimdi aç. Bebeği aldık. Bebeği yatağa götürdük. Çıktık, kapıyı kapattık. Bu anahtar kırık. Şimdi biz geri gideceğiz. Evet, geri gideceğiz. Oradan anahtar alıp geleceğiz sanırım. Eğer yanlış hatırlamıyorsam. Eğer yanlış hatırlamıyorsam. İnmek için basalım. Bebeği beşiğe götürdük. Anahtarı tut. Bir dakika.
Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar, sanırım olmadı. Kilitli. Kilitli. Evet, şimdi anahtarımız nereye gitti? Burada kırık anahtar var. Kaydı durdur. Bebeği yatağa götür. Götürelim.